Araştırmacı yazar Esedullah Oğuz ve dış politika uzmanı Ali Çınar'ı stüdyoda değil uzak bağlantıyla katılıyorlar. Kendileriyle konuşacağız. Birazdan da Sayın İsmail Hakkı Pekin aramıza katılacak. Teşekkürler vakit ayırdığınız için, hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olunuz. Ali Bey, hemen sizinle başlayayım. Amerika'nın bu çağrısı Türkiye'yi mi işaret etmekte? Açıklaması manası nedir?
Açıkçası Amerika'dan gelen açıklamalara baktığımızda sadece Türkiye değil, üçüncü ülkeler derken geçen haftalardaki Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Katar, Kosova, Kazakistan gibi başka ülkelerden de Afgan mültecilerin Amerika'ya gelmesi konusunda bazı açıklamalar var. Tabii 2 gün önce yapılan açıklamada Türkiye'de işaret edildi ama bunu sadece Türkiye olarak algılamak bence yanlış olacağını düşünüyorum. Çünkü toplam 18 bin tane Afgan mülteciyi konuşuyoruz ve aileleriyle beraber 53 bin mülteci oluyor. O nedenle Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Türkiye'ye odaklı bir iletişim ile, ulaşım ile Amerika'ya getirmesi bence Washington'da bu şekilde algılanmadı. Şurada Türkiye'nin haklı tabii ki tepkisi var. Yani Türkiye ile istişare etmeden, Türkiye'nin bilgisi olmadan bu şekilde açıklama tabii ki Türkiye'yi kızdırdı. Çünkü baktığımız zaman diğer üçüncü ülkelerle, Katar dahil, Amerikan resmi yetkililerinin en azından bu konuyu konuştuklarını görüyoruz. Burada Türkiye ile bir konuşma olmadığını görüyoruz. O nedenle de Türkiye'den böyle bir tepki var. Ama genel olarak şu anda Amerika Birleşik Devletleri iki konuya odaklanmış durumda. Bir, 31 Ağustos itibarıyla askeri kuvvetlerin tamamen çıkması. İki, 1.2 milyar dolarlık kongreden yeni onaylanan Afgan mültecilerin Amerika'ya nasıl geleceği konusunda lojistik çalışmalar. Bunun içinde de üçüncü ülkelerden transfer. Şunu da belirtmekte fayda var Afşin Hanım. Türkiye'ye veya diğer ülkelere gelecek veya böyle bir niyeti olan Amerika Birleşik Devletleri 12 ile 14 aylık bir vize sürecinin olduğunu, yani Türkiye, Katar veya diğer ülkelere geldiğini varsayarsak bu mültecilerin 12 ile 14 ay bu ülkelerde kalması ve ondan sonra Amerika'ya gelmesi bekleniyor. Tabii bu da çok büyük yük ülkeler için, kabul edecek ülkeler için. O nedenle Türkiye'de bilmediği için bu konuyu, yani haberi olmadan böyle bir açıklama yapmasından dolayı tepki gösterdi. Ama Amerika bir şekilde bu Afgan mültecilerini Amerika'ya getirmek için farklı alternatifler ve yolları denemeye başladı.
Peki, teşekkür ederim.